Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün dünyanın en güzel şeylerinden biri. Sizce ne oldu? Bence biliyorsunuz arkadaşlar ne olduğunu. Bakın burada ne var? yüz tane star hediyesi. Sadece tıklayacağım. Konuşmaya konuşmayacağım bile. Yani konuşurum da. Yani sonra full tıklayacağım. Full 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 full. Şu an Ecin Berat hesabındayız bu arada. Sadece tıklıyorum arkadaşlar. Ana hesabıma hiçbir şey çıkmadı sayılır. Yani iki tane efsanevi yazdı. yüz tane star hediyesi yani. Boru değil. yüz tane star hediyesinden yani iki tane efsanevi çıktı ya. Gizemli. Ne çıktı? beş yüz altın. Hayırlısı olsun. Açmaya devam ediyoruz ya. Delireceğim abi, hiçbir şey çıkmıyor. Ben buna niye tıkladım? Merhaba arkadaşlar. Yanlışlıkla suratımı gösterdim ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor, delireceğim. İnsan bir şey verir. Supercell insan değil misin sen? Hadi artık. Hmm, çıkmıyor arkadaşlar. on saniye sayacağım. on saniye içinde bir şey çıkmazsa sövü, sövmeye başlıyoruz Supercell'e. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ben susuyorum arkadaşlar. Supercell'e söveceğim. Ben de beraber lütfen siz de sövün. Başlıyorum.
Sövmeyeyim diye adam efsanevi verdi. Baksanıza işe ya. Neyse ondan sonra sövme işi yapıyoruz. Sövmeyeyim diye efsanevi veriyor. Jesse'nin kostümü. Hiçbir işime yaramayacak. Yine sövelim bari. Supercell'e. Hadi. Supercell'e söv. Bir. Yarım on. dokuz. sekiz. yedi. altı. beş. dört. üç. iki. bir. sıfır. Sövmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yine benimle beraber sövün lütfen. Hadi başlayalım. Sövdüm arkadaşlar. Bu sefer bir şey vermedi. Ya bari şu üst köşede şey olduğunu söyleselermiş. Kaç tane kaldığını söyleselermiş. Hiç söylemiyorlar ki. Şu an elli tane açmışızdır büyük ihtimalle. Bayağı uzun sürüyor. yüz tane istediyse açmak ya. Gizemli. Güzel bir şey var. Bonnie. Bonnie çıktı. İlk karakterimiz çıktı. Şu anlık ilk karakter Bonnie oldu. Ya destansdan da karakter çıkabilir. Çünkü destansızdan destansı karakter çıkabiliyor. Bu ne? Ne oldu? Ya inşallah çıkar. Hadi artık. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bir tane efsaneviden sonra bozdu. Hadi artık çık bir şey. Hadi. Çıkmıyor arkadaşlar. Tam delirmelik ya abi, yeter. Hadi. Lan hadi artık.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sövüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sövmeye başlayın arkadaşlar. Benle beraber sövün Supercell'e. Hadi ama biliyorum başlamadınız. Başlayın artık. Sövüyorum şu an bu arada. Durun, dört parmağımla basacağım daha hızlı olsun. Şu an dört parmağımla basıyorum ama olmuyor. O kadar hızlı. İki parmağımla deneyeceğim. Oha, iki parmakla çok hızlı. İki parmakla basıyorum. Ama donmasa var ya bir de. Donuyor ya. Destansı hiçbir şey çıkmayacak biliyoruz. Gizemli. Hadi. Barley'in bir kostümü. Altın Barley. Efsanevi. Sonunda. Sonunda yani sonunda. Direkt açıyorum. Bir şey çıkmayacak yani. Bir şey çıkmayacak. Vay, hızlı silahşör. Benim ana hesabıma çıkmıyor. Buna çıkıyor. Bunda Edgar çok şey değil ki. Keşke efsanevi serisinden yetmiş dokuz elmas falan çıkabilse. Var ya, ne güzel olur. Ya adamlara yüz kırk dokuzluk kostüm çıkıyor. Efsanevi karakter çıkıyor. Bana ya yok ya, ben artık Supercell'i sevmiyorum. Mega kutudan arkadaşlar yorumlara yazın. Size mega kutudan en fazla kaç yazdı? Bana en fazla sekiz yazdı. Ondan da birinden aksesuar, ikisinin bir saniye. sekiz, altı, altı, yedi, sekiz. Aa, bitti. Birinden aksesuar çıktı. Birinden e, tam ne çıktığını hatırlamıyorum ya. Bunun için yüz on üç elmas istiyor. Şu, galiba şey istemişti. Pardon, ne istemesi ya? Şey çıkmıştı. Bir tane aksesuar, iki tane karakter çıkmıştı. Yani arkadaşlar açtık bu arada, bitti. Buna bir tek Bonnie çıktı. Yani şey çıksa daha çok sevinirdim gidip. Nani çıksa, gidip Maisa çıksa daha çok sevinirdim. Pearl çıksa Pearl'ü fulllerdik.
Yani ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ee, yan hesap, öbür yan hesabımdan açmamı istiyorsanız star hediyelerini bugün açarım. Ama videoyu ne zaman açacağımı bilmem. Söyleyin, atayım. Yani söyleyin, bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, bay bay.